Gelebilir dedik ya sözler. Ben bari bir şekilde evrilsin sözler. Bazı şeylerin farkına varmadığı zaman, işte varmadığımız zaman tükeneceğiz. Allah inşallah hepimize o birlik, o beraberlik duygusunu gönlümüze, zihnimize böyle bol bol, gönlümüzde, zihnimizde bol bol tekrar tekrar kendini hatırlatması umudumla diyeyim. Cümleyi tamamlayamadım ama affedin artık. Bugün böyle şeyler olacak. Ee, Damla Hanım Aşk Beni Sevmediği istemiş. Yıkıla Yıkıla var arkadaşlar. Benim şarkılarımdan da birkaç tane var. İki elin kanda olsa da gel yapalım mı şöyle güzel bir istek. Ee, ekranları başındaki izleyenlerimize bir parantez açmak istiyorum. Hani aynı şarkılar etrafında dönüyor gibi algılamayın ne olursunuz. Çünkü çok istenen şarkılar var. Ben elemeye çalışıyorum. Mesela beni gören herkes bir damla damla istiyor. Bir su misali istiyor. Su misali çok isteniyor. Özledim var. Ee, bu şarkı da çok haftadır aslında söylemediğimiz, geçen hafta söyledik herhalde. Söylemedik değil mi? Söyleyemedik, yetiştirememiştik. Tamamdır. Kimseleri görmedi, kördü deseler. Kimseleri görmedi, kördü deseler. Aklını seninle bozdu deseler. Aklını seninle bozdu deseler. Hep seninle yaşadı, öldü deseler. Hep seninle yaşadı, öldü deseler. İnan sevgilim, inan az olur. Az olur sevdiğim, inan az olur. İki elin kanda olsa da gel. Ecel bize pusu kursa da gel. Korkma Tanrım sevenleri korur. Sevenlerin dualarıyla gel.
İki elin kanda olsa da gel. Ecel bize pusu kursa da gel. Korkma Tanrım sevenleri korur. Sevenlerin dualarıyla gel. Tarif etmek imkansız sende olanı. Tarif etmek imkansız sende olanı. Bir Allah, bir de sen, bir ben bilirim. Bir Allah, bir de sen, bir ben bilirim. Günün her saatinde, aşk vaktinde, gecenin her anında, aşk vaktinde, çağırırsan koşarak sana gelirim. Her şeyi bırakır sana gelirim. İki elin kanda olsa da gel. Ecel bize pusu kursa da gel. Korkma Tanrım sevenleri korur. Sevenlerin dualarıyla gel. İki elin kanda olsa da gel. Ecel bize pusu kursa da gel. Korkma Tanrım sevenleri korur. Sevenlerin dualarıyla gel.
Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Bu şarkıyla ilgili de tabii haliyle bu şarkıyı daha önceden, yani aslında sizlerin tanıdığınız yine yaşayan bir efsane. Ne mutlu ki onunla aynı dönemde yaşıyoruz. Orhan Gencebay Üstad'ın yıllar önce seslendirdiği bir eserdi bu. Biz, benim için bir ilk söz konusuydu. Ee, bu şarkıyı albümlerimizden birinde seslendirmek istedik. O da zaten o yüce gönlüyle, o güzel kalbiyle zaten yani okumamıza izin vermekten öte motive edici tavrıyla da bizleri çok mutlu etti. Ben ellerinden öpüyorum. Selamlar, saygılar. Bugün üstadları böyle bir, değil mi, yad ediyoruz. Bir de bakma öyle yan yan Ercan. Bu albümde, yani bu İki Elin Kanda Olsa da Gel isimli şarkıda e, bateri çalan, sizlerin hani daha yaygın ismiyle bildiğiniz davul çalan sevgili Ercan'a da çok çok teşekkür ediyorum. Şu anda orkestrada ritim sazlardan söyleyeceğim ama kahon, kajun diye yazılıyor vesaire vesaire. Onu çalıyor şu anda. Öbür tarafta, heh, öbür tarafta. Sayın yönetmenim, öbür tarafta. Yani en dede olan hani aramızdaki. Ya en genç dede ya. Heh, Ercan sağ ol. Eline koluna kalbine sağlık. Çünkü çok tebrik, yani biz müzisyenlerden de e, biliyorsun onları da dikkate alıyoruz. Ya ne kadar güzel olmuş, ne kadar güzel söylenmiş gibi. Bunları çok duydum. Elimize kolumuza sağlık.